Sonra İsmail sormuş. Merhabalar, ben kursta yoktum ama YouTube kanalınızdan derslerinizi dinliyorum. Sayın Mutlu Hocamız bir konuşmasında kendimizi ıslah etmemiz gerekiyor diyor. Bu ıslah etmek derken yani dünyevi arzularımızı, isteklerimizi, egomuzu bastırmak mıdır? Bu güzel bir soru. Bastırmak değil. Çünkü biz egolarımızı bastırmaya çalışır isek dinciler gibi olmaya çalışırız. Dinciler egolarını bastırmaya çalışıyor. Bunu yapmak yasak, şunu yapmak yasak. Ondan sonra görüyorsun nasıl patlıyor her şey. Niye? Çünkü insan alma arzusuna karşı savaşı kazanamaz. Mümkün değil. <laughs> Mümkün değil. O yüzden kişi nasıl yapmalı? Kendimizi ıslah etmek demek, egomuzu kullanmamak demek. Egomu kullanmamam için ne yapmam lazım? Sevgiyi daha önemli yapmam lazım. Çünkü ego ne demek? Ego, egoizm kelimesi ne diyor? Ego demek kendime abartılı değer vermek demek. Kendime gereğinden fazla değer vermek demek. En azından Oxford İngilizce sözlüğünde tanımı o. Tamam mı? Kişinin kendisine abartılı bir değer vermesine egoizm denilir. Bu ne demek aslında? Bu şu demek. Başkalarının değerinden çalıyorum demek. Dediği bu. Egoizm. O yüzden kendime aşırı bir değer vermiyorum aslında. Esas yaptığım şey diğerlerini değersiz görüyorum. Tanım değiştirmesi lazım Oxford'un. Ama İngiliz işte. Durum bu. O yüzden kişinin yapması gereken şey başkalarına olan sevginin önemini arttırmaya çalışmak. Maneviyat da bu. O yüzden dünyevi arzularımı bastırmıyorum. Onları yok etmeye çalışmıyorum. Onlara karşı savaşmıyorum bile. Hesaba katmıyorum bile. Diyelim ki Yaradan bugün içimde iğrenç bir arzu uyandırdı ki uyandıracaktır içinizde de, güvenin bana. Hı? Olacaktır. Henüz uyandırmadıysa yakında olur. Ama şöyle de yapsam, böyle de yapsam falan diye. Hı? Sıkıntı değil bunlar. Niye sıkıntı değil? Çünkü bizi biz yaratmadık. Bizi Yaradan böyle yarattı. Ama değişmeye önemi daha çok verirsem, bu şekilde kalacağıma değişmeyi daha önemli kılar isem, o zaman o arzuların değeri gözümde azalır. O zaman sıkıntı yaşamam. Yani maneviyatın önemini arttırmaya çalışmalıyız kendimiz için. Amacın önemini arttırmaya çalışmalıyız. Yaradan'ın önemini arttırmaya çalışmalıyız. Ki diğer arzularım önemsiz kalırsa doğal olarak kullanmam onları. Çocukken artık ne yapıyorsunuz? Bebekle oynayan var mı hala aranızda? Ya da aranızda evcilik oynayan var mı? Yok, yok. Niye? Çünkü artık büyüdünüz.
Aynı şekilde niye? Çünkü gerçek hayat daha önemli. Küçük çocuk gibi arabalarla, oyuncaklarla oynamıyorsunuz. Niye? Çünkü gerçek hayat daha önemli. O şekilde. Vaktinizi boşa harcamadığınız bir sürü şey var. Niye? Çünkü anladınız ki zaman kısıtlı, halletmem gereken şeyler var ve boşa zaman geçirmeyeyim. O şekilde. Maneviyatta da o yüzden amacın önemini arttırırsam diğer şeyler gözümde gereksiz kalır. O zaman doğal olarak bırakmış olurum onları. Egonuzu bastırmaya falan çalışmayın. O firavun sizi kuşbaşı yapar, sonra da çiğ çiğ yer. Hiç başa çıkamazsınız onunla. Dünyevi hayatta görüyorsunuz onu. Bu özellikle dini çevrelerde çok barizdir. Kişi ne kadar çok fizikselliğinin içerisinde olursa o kadar çok ortaya çıkar. Bunları yapamadığı. O yüzden tüm kötülükleri orada görürsünüz. Dinin amacı kötülüğün ifşası. Nasıl kullanacağını bilmezseniz kötülüğün ifşasını, o zaman toplumsal olarak böyle patlar. Toplum içinde. Dinin amacı kötülüğümüzün adama ifşa olması ki adam bunu ıslah edebilsin. Doğru çalışmayı yapmaz ise dünyadaki koşul her yerde öyle, ortaya çıkan bu. Tüm dinlerde. Ve o dini toplumlarda görürsünüz en büyük yolsuzluk, iğrençlik, pislik onlarda olur. Her zaman. Bu böyle. Yaratan'ın bize bu şekilde göstermesi de çok ilginç. Çok ilginç. Çünkü mantık tersini söyler. Öyle değil mi? Mantık tersini söyler. Dini vecibelerinde Allah korkusu var, elinde kitapla geziyor. O şekilde.